Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz da elementlerin sınıflandırılması, periyodik sistemin iki, ikinci bölümünü oluşturur. Arkadaşlar burada periyodik tabloyu incelediğimizde e, belli başlı renklerin olduğunu görmekteyiz. Bu renkler e, her, her biri belli bir sınıflandırmayı temsil eder. Örneğin arkadaşlar kırmızı renkler bize A metali olduğunu söylüyor. Mavi renkler bize metalin olduğunu söylüyor. Yeşil renk ise bize yarı metalin olduğunu söylüyor. O zaman arkadaşlar şu gruba baktığımızda bura için biz bir A grubu demiştik. Bir A grubuna baktığımızda bir tane A metal var. Geri kalanı ise e, metal altında, metal başlığı altında. iki A'ya bakalım. Bakın arkadaşlar iki A'nın tamamı. Burası için B grubu demiştik. B grubunun tamamı metal. üç A'ya baktığımızda bir tanesi yarı metal, geriye kalanı ise e, metal sınıflandırması altında. Bu kısım dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A şeklinde ilerlediğinde sekiz A'nın tamamı arkadaşlar A metal, A metal de bir soy gazdır arkadaşlar. Soy gazlar da bir A metal sınıflandırması altındadır. yedi A'ya baktığımızda tamamı A metal. altı A'ya baktığımızda e, metal de var. A metal, yarı metal de var. Aynı şekilde dört, beş, altıda da bunları görmekteyiz. Şimdi arkadaşlar metallere bakalım. Bildiğiniz üzere periyodik cetvelin çoğunluğunu mavi olan kısım oluşturmuş. Mavi olan kısım metallerdir. Özelliklerine bakalım. Periyodik tablonun genellikle e, sol kısmına yayılmış bir durumda bulunur. Ama tek hidrojen hariç, ona dikkat ediyorsunuz. Oda sıcaklığında civa hariç katı halde bulunurlar. Arkadaşlar o zaman metallerin katıdır ama sadece civaya dikkat ediyorsun. Çünkü civa oda sıcaklığında sıvı halde bulunur. E, yüzeyleri metallerin bir kere parlaktır. Arkadaşlar işlenebilir olduklarından tel ve levha haline getirilebilir. Yani eğilip bükülebilir. E, elektriği ve ısıyı iyi iletme özelliğine sahiptir. Arkadaşlar metalin erime ve kaynama noktaları çok yüksektir. Örneğin bir demiri düşünün. Eritmek için oda sıcaklığında imkansızdır. O yüzden çok çok yüksek derecelerde e, erime ve kaynama noktaları yüksektir. Sulu çözeltileri bazik özellik gösterebiliyor. E, bir de arkadaşlar şu bileşik oluşturma durumlarına değinelim. E, metaller kendi aralarında bileşik oluşturamaz. Yani bir metal yanına bir metal daha alarak bileşik oluşturamaz. Bunlara biz alaşım adını veririz. Alaşım homojen karışımlardır. Arkadaşlar o zaman metaller bir araya geldiklerinde alaşım oluşturur. Örneğin mesela demir para bir alaşımdır. Metaller bir araya gelmiş alaşım oluşturmuştur. Bunlar elektron vermeye yatkındır. Bileşik oluştururken artı yüklü katyon oluşturur. Arkadaşlar buna da dikkat edelim. Katyon durumunu aklımızda tutmak adına e, şuradaki T harfinden katyonun artı yük olduğunu, Anyonun ise eksi yük olduğunu bilelim. Şimdi bunu daha iyi anlayabilmek adına bir örnek üzerinde değerlendirelim. Arkadaşlar magnezyum on iki ilk etapta ben bunun metal mi ametal mi olduğuna nasıl karar vereceğim? Elektron dağılımını yapmak zorundayım. O zaman elektron dağılımı kural gereği ilk etapta iki ile başlar. Sonra sekiz, sonra ondu. iki elektrona daha ihtiyacım var, iki. O zaman arkadaşlar bu ne oldu? İkinci periyot iki A grubu elementi oldu. iki A grubu hangi sınıflandırmada? Bakıyorum metal sınıflandırmasında. O zaman iki A grubunda olduğu için dedim ki metal. Arkadaşlar metalin özelliği neydi? Elektron vermeye yatkındırlar değil mi? O zaman bu ne yapar? Elektron verir. Peki ne kadar elektron verecek? iki elektron verir. Arkadaşlar bunlar e, kararlı yapıya geçmek adına iki elektronunu verir. Şimdi nasıl davranması gerekir? E, kararlı yapıya geçmek için bunun ya altı elektron alacak ya iki elektron verecek. O zaman iki elektron vermesi daha kolaydır sekize tamamlayabilmek adına. iki elektron verdiği zaman kararlı yapıya geçmiş olur. Bileşik oluştururken artı yüklü. O zaman arkadaşlar metaller artı yüklüdür. Bunu gösterirken nasıl ifade edeceğim? Magnezyum diyeceğim, artı iki şeklinde ifade etmiş olacağım. Elektron dağılımını yaptım bu şekilde, on ikiyi ayırdım. Dedim ki e, son yörünge iki metaldir. Metaller elektron vermeye yatkındır. A metaller olsaydı elektron almaya yatkındır diyecektim. E, kararlı yapıya geçmek için de iki elektronunu vererek kararlı yapıya geçmiş oluyorlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Devam edelim. Sıradaki konu başlığımız A metaller. Arkadaşlar kıyaslama yaparak gidelim. Metallerden farkı nedir? Ee, bildiğiniz üzere periyodik tablonun sağ tarafında bulunuyor. Kırmızı alanı oluşturuyordu. Metal sol tarafta bulunuyordu. Arkadaşlar e, metaller e, oda sıcaklığında katı haldeydi. Sadece civa sıvıydı. E, A metaller ise katı da olabilir, sıvı da olabilir, gaz da olabilir. Yani maddenin üç halini bulundurur. Mat görünüme sahip olan A metallerdir. Arkadaşlar bunlar e, kırılgan oldukları için işlenemezler. Bu yüzden tel ve levha haline getirilemez. Kırılır çünkü. Eğilip bükülemez. Isı ve elektriği iyi iletmez. İyi iletme özelliği metallere aittir. Erime ve kaynama noktaları çok düşüktür. E, zaten sıvı ve gaz e, fazını beraberinde barındırdığı için erime ve kaynama noktalarında düşük olmasını buraya bağlayabiliriz. Sulu çözeltilerinde asit özellik gösterir. E, metaller baz özellik gösteriyordu. Arkadaşlar şimdi e, metallerle e, bileşik oluştururlar. Bir de kendi aralarında bileşik oluştururlar. E, bunlar normalde okul müfredatımızda yer almıyor ama bazı test kitaplarında yine bu tarz sorularla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden değinmek istedim. E, bir metal yanına bir A metal geldiğinde bir bileşik oluşturabilir arkadaşlar. Bunun adı da iyonik bağlı bileşik olur. E, buradaki amaç arkadaşlar e, elektron alışverişi yapmak. Buradaki amaç ise elektronları ortaklaşa kullanmak olacak.
Ee, yine baktığımızda A metal bir A metalle birleşerek arkadaşlar kovalent bağlı bileşik oluşturur. Amaç elektronlarını ortaklaşa kullanmak. Burada ise elektron alışverişi yapmaktı. O zaman şöyle bir bilgi öğrendim. A metaller e, metallerle bir araya gelerek iyonik bağlı bileşiği oluşturur. A metal yanına bir A metal daha alarak kovalent bağlı bileşiği oluşturur. O zaman metal A metalle elektron e, alışverişi yapar. A metal A metalle elektronlarını ortaklaşa kullanır. Bileşik oluştururken eksi yüklü anyon oluşturabilirler. Katyon artıyı temsil ediyordu. Anyon eksiyi temsil eder. O zaman hemen bir örnek üzerinde değerlendirelim. Arkadaşlar bana klor on yediyi vermiş. İlk etapta ben bunun metal mi ametal mi olduğunu anlayamam. Elektron dağılımını yapmam lazım. ikidir, sekizdir, üçüncüsü de yedidir. O zaman ne yaptım? üç tane katman buldum. Üçüncü periyot son yörünge yedi olduğu için yedi A grubunu verdi. O zaman yedi A hangi sınıflandırma altındaydı? Arkadaşlar şöyle bakıyoruz olaya. Ee, bir A, iki A ve üç A olursa biz bu gruba metal sınıflandırması altında topladık. dört A yarı metal olabiliyor. beş A, altı A, yedi A ve e, biz bu grubu da A metal sınıflandırması altında topladık. Arkadaşlar sekiz A grubu da bir A metaldir ama bunun içinde soy gaz diye biliyoruz. Şimdi yedi A'ya baktığımızda yedi A o zaman hangi sınıflandırmada? A metal. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? A metal anyon muydu, katyon muydu? Arkadaşlar A, e, A metaller e, anyon durumundadır. Yani elektron almaya yatkındır. O zaman klor on yediyi ben nasıl göstereceğim? Kaç elektrona ihtiyaç var? bir. Eksi bir olarak göstereceğim. Arkadaşlar bunun kararlı yapıya geçmesi için bir tane elektron alması mı daha kolay, yedi tane vermesi mi? Bir tane alması daha az enerjiye ihtiyaç doğacaktır. O yüzden bir tane alması daha mantıklıdır. Dolayısıyla bunun da gösterim şekli klor eksi bir şeklinde olacak. Anyon durumundadır. Elektron e, alır mı verir mi? Elektron alır olacak bu durumda. Bakalım sıradaki konu başlığımız soy gazlar. Arkadaşlar periyodik tablonun en sağında bulunur. Sa- e, sadece sekiz A grubudur. O da sıcaklığında tek atomlu gaz halde bulunur. O zaman sadece hepsi de gaz fazında bulunuyormuş. Değerlik elektron sayısı iki de olabilir, sekiz de olabilir. Arkadaşlar sekiz olacak. Tamam, sekiz A grubunda tek bir istisna olan e, helyum vardı. Ona dikkat ediyorsunuz. Bu arada arkadaşlar A metalin istisnası da e, normalde bir A grubunda bulunan hidrojene dikkat ediyorsunuz. Şurada hidrojen normalde bir A grubunda olmasına rağmen A metal özellik gösterir. Arkadaşlar soy gazlar bileşik oluşturamaz. Çünkü e, son yörüngesindeki elektron sayısını tamamlamıştır zaten. iki de olsa sekiz de olsa tamamlamış durumdadır. Bu yüzden elektron alıp vermeyeceklerdir. Yani artı birmiş, eksi birmiş e, ya da e, artı o ya da eksi olma durumu söz konusu bile olamadığı için kararlı yapıda olduklarından dolayı elektron alıp vermezler. Bu yüzden bileşik oluşturamıyorlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Ee, yani yanına e, metal gelse de bileşik oluşturamaz. Ametal gelse de bileşik oluşturamaz. Soygaz gelse de bileşik oluşturamıyorlar. Şimdi de diğer bir konu başlığımız arkadaşlar yarı metaller. Yarı metaller bildiğiniz üzere üç A'daki e, borla başlar. Arkadaşlar periyodik cetvelin e, en az bulunan e, grubudur. Oda sıcaklığında katı halde bulunur. E, bazı özelliğini bu e, metallerden alır. Bazı özelliklerini ise ametallerden alır. Parlak ve mat görünümlü olabilir arkadaşlar. Parlak olma özelliği metalden aldı. Mat, ol, mat olma özelliğini ametalden aldı. Kırılgan değildir. Bu yüzden işlenebilirler. Arkadaşlar bunlar fiziksel özellikleri bakımından metallere benziyorken kimyasal özellikleri bakımından ise ametallere benzer. Isı ve elektriği iletme durumuna göre metallerden daha kötü iletir ama ametallerden daha iyi iletme özelliğine sahiptir. Peki nerede kullanılır? Elektronik devrelerde ve optik malzemelerin yapımında yarı metaller kullanılır. Belli başlı arkadaşlar yarı metal örneklerimiz var. Örneğin bor, silisyum, germanyum, arsenik, tellür, polonyum, bunlar arkadaşlar yarı metallerdir. Ee, önemli notlarımız var arkadaşlar bu sınıflandırma ve periyodik cetvelde test sorularında özellikle sorulan kısımlar. E, metallerin son yörüngeleri bir, iki, üç olmalı. Son yörünge bir, iki, üç ile bitiyorsa bir A'dır, iki A'dır, üç A grubudur diyoruz. O zaman bunlar metal başlığı altında toplanır. A metaller beş, altı, yedi olabilir. E, elektron bulundurabilir son yörüngelerin, e, son yörüngesinde. O zaman beş A'dır, altı A'dır, yedi A'dır A metal sınıflandırması altında. dört A arkadaşlar yarı metaldir. O yüzden dahil etmedik. sekiz A'da soy gaz sınıflandırması altında ayrı bir başlık altında toplandığı için yazmadık. Hidrojendeki özel durum neydi? Bir A metal olmasına rağmen bir A grubunda yer alma özelliğine sahiptir. Helyumda arkadaşlar son yörüngelerinde iki elektron bulunuyordu ama sekiz A grubunda yer alıyordu. O zaman iki ile bitip sekiz A'da yer alan tek metal, tek element ismimiz helyumdur. Buna dikkat ediyorsunuz. Özellikle bize hidrojen ve helyum test sorularında yanıltıcı olarak karşımıza çıkar. E, bora dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bor e, son yörüngesinde normalde arkadaşlar üç elektron bulunmasına rağmen bir metal değil yarı metal sınıflandırması altında toplanıyormuş. Arkadaşlar borun elektron dağılımını yaptığımızda bor beş şeklindedir.
E, iki ve üç şeklinde elektron dağılımını yaptığımızda son yörüngesi üç ile biter. Normalde tam ikinci periyot üç A grubu. Normalde üç A grubunun biz metal sınıflandırması altında yer alıyorken bu da bir istisnadır. üç A grubudur ama e, yarı metal sınıflandırması altında toplanır. Civanın özel durumu neydi? Arkadaşlar normalde metaller katı haldeydi ama civa e, oda koşullarında sıvı halde bulunan bir metaldir. Arkadaşlar yine e, önemli bir notumuz daha var. E, bir atomun son yörüngesinde elektron sayısını sekize tamamlamasına, e, soy gaza benzetme istemesine oktet kuralı adını veriyoruz. Arkadaşlar yine okul kitaplarınızda yer almıyor ama bazen test kitaplarında e, sorularda karşılaşıyoruz. O yüzden bu duruma da değinmek istedim. E, şimdi bu anyon katyon durumunu anlatırken e, son yörüngesindeki elektron sayısını e, tamamlama özelliğine değindik. Elektron alırdı verirdi, o olay o olayı kastediyor. E, son yörüngesindeki elektron sayısını sekize tamamlayarak soy gaza benzemek istemesine biz oktet kuralı diyoruz. ikiye benzemek istemesine ise dublet kuralı. O zaman bu helyuma benzemek istiyor. Helyum e, iki ile biten neydi? E, tek soy gaz grubuydu. Son yörüngesinde iki tane elektron bulunuyordu. E, helyuma benzemek istemesine dublet kuralı, e, sekize tamamlayarak soy gaza benzemek istemesine ise oktet kuralı adını veriyoruz. Bu durumu da bilmekte fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.